Çok hafif, yani neredeyse böyle aa, sanki dibi tutacak gibi tutmasın. Allah'tan unun kokusu çıkıyor, yoksa benim gibi e, yaktığını fark etmeyen gillerdenseniz üç tane tava tencere kirletmeye değer mi diye. Ama Portakal Ağacı'na hoş geldiniz. Bugün size portakal ağacının en sevilen öğünlerinden bir tanesini, çorbalardan bir tane yapacağız. Hangi çorbayı yapıyoruz? Süleymaniye çorbası yapıyoruz. Süleymaniye çorbası rivayetlere göre Kanuni Sultan Süleyman'ın en sevdiği çorbalardan bir tanesiymiş. Yıllar yıllar önce dergiyi ilk kez yapmıştık. Osmanlı mutfağından yemekler deniyorduk ve gerçekten bütün ekibin favorisi olan bir çorba olmuştu. Bugün hangi çorba yapsak deyince ilk aklıma gelen tabii ki oydu. Malzemeleri sayayım, neler kullanacağız. Bütün sebzelerimiz rendelenmiş vaziyette, önden onu söyleyeyim. Yarım havucumuz, yarım kabağımız, bir tane hani ziyan olmasın diye patatesimiz var. iki yemek kaşığı tereyağımız, bir tane domatesimiz, yarım soğanımız var, bir avuç dereotumuz, iki diş sarımsağımız, bir su bardağı kırmızı mercimeğimiz, bir yemek kaşığı kadar un ve yüz gram kıymayla yaptığımız tek tek minik o çorbalara koyduğumuz köfteler var ya, yüz gram kıymayı sadece tuz ve karabiberle karıştırdık ve köfte haline getirdik. Bu ilk yedi malzememizi o yüzden öne koydum ki şu hariç. <laughs> Bu ilk malzemelerimizi karıştıracağım. Çorbamızın ana tabanını oluşturacak. Önce tereyağını koyuyorum. Çok hafifçe bir erimesini sağlayacağım. Sadece tabanı birazcık erise benim için yeterli. O eriye dururken havucu, kabağı, patatesi, soğanı, domateslerimi ve en son sarımsağı ezerek ekleyeceğim. Ben iyice ezilsinler istiyorum. O yüzden böyle bir sarımsak ezici kullanıyorum ama siz havanda da dövebilirsiniz ya da ufak ufak doğrayabilirsiniz. Tereyağım zaten o aşamada iyice eridi. Çok hafif, yani neredeyse böyle aa, sanki dibi tutacak gibi tutmasın. <laughs> Dibi tutuyormuş gibi olana kadar karıştıracağım ve o aşamada kaynamış suyu ve kırmızı mercimeği ekleyeceğim. Biz bu çorbayı size verdiğim ölçünün genelde iki katı falan e, yapıyorum evde. Çünkü çok seviliyor. Sebzeler pişerken ben unumu kavurayım. Çünkü onun da birazcık soğuması için bekleyeceğim. Hiçbir şey ilave etmeden sadece kokusu çıkana kadar kavurup soğutacağım.
Allah'tan unun kokusu çıkıyor, yoksa benim gibi e, yaktığını fark etmeyen gillerdenseniz. Neyse ki son saniyede kurtardık. Evet, suyunu çekmiş. Önce mercimeği ekleyeyim. Kırmızı mercimeği. Sonra suyunu koyacağım. Ve sebzeler iyice yumuşayana kadar pişireceğim. O aşamada da köfteleri kavuracağım. Şey diye düşünebilirsiniz, ya Hatice Allah aşkına üç tane tava tencere kirletmeye değer mi diye. Ama gerçekten değiyor, o kadarını söyleyeyim. Çorbam pişsin. Ben de tavada çok az bir sıvı yağ koydum. Onda şimdi köfteleri kızartacağım. Köftelerim pişti. Unum zaten kavrulmuştu, soğudu. Şimdi üçünü bir araya getireceğiz. Çorbanın suyundan biraz alıyorum. Bir yandan da sürekli karıştıracağım topaklanmasın diye. Şimdi ilk önce meyanesini, yani unlu karışımı ekleyeceğim. İlk yemek yapmaya başladığım zamanlarda çok sık yaptığım bir hataydı. Diyelim ki tavuk çorbası yapıyorum ya da köfteli bir çorba. İlk başta hızla köfteyi ekliyorum. Ondan sonra kavrulmuş unu eklediğim zaman tabii ki un bir türlü homojen bir şekilde karışmıyordu. O yüzden siz benim yaptığımı yapmayın. İlk önce unu ekliyoruz, ondan sonra köfteleri. Nasıl ki una su eklerken devamlı karıştırdım. Aynı şekilde bu unlu karışımda çorbaya eklerken devamlı karıştırıyorum. Şimdi köfteleri ekleyeceğim. Hepsinin lezzeti birbirine geçsin diye bir beş dakika daha karıştıracağım. Bu aşamada tuzu da ekleyeyim. Ondan sonra servise hazır. Mercimekli, sebzeli, köfteli Süleymaniye çorbamız hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yeni bir tarifte tekrardan görüşmek dileğiyle.